Meteler, dadaşlar, kanlar, panterler bir ölürler ama bin dirilirler.
Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 184. yıl dönümü Edirne'de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Jandarma birimlerinin faaliyetlerinin anlatılması amacıyla da İl Jandarma Komutanlığı bahçesinde program düzenlendi.
Şeyleri ifade edebilmiş olsak bunlar bizim seyyar karşılarımız. Şimdi şöyle bir algı oluşmuş. Radar arabası yok.
Programa Edirne Vali Yardımcıları Sıtkı Zehin ve Zafer Karamehmetoğlu, Edirne Belediyesi Başkan Vekili Selçuk Çakır, İl Jandarma Komutanı Albay Suat Dönmez, Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Hamdi Zafer, İl Protokolü, Gaziler ve Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri katıldı. Kurulan standlarda narkotik dedektör köpekleri, bomba imha ekibi kıyafeti, olay yeri inceleme ekipmanları, drone ve çeşitli silahlar vatandaşlara tanıtıldı. Komutanlar eşliğinde standları dolaşan katılımcılar, jandarmanın kullandığı araç gereçleri yerinde inceledi.
2 kilo 200 gram. 2 kilo 200 ile 300 arasında değişiyor. 3 farklı seçenekleri var.
Jandarma Komutanlığı köpek timleri de ilgi odağı oldu.
Panterler bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma özel.